Sesiniz kısılınca evde ne yapacağız? Evde ses kısıklığına ne iyi gelir? Grip nezle sonrasında sesinizde bir boğukluk varsa, bir kabalık varsa veya böyle sesinizi yoğun kullandığınız bir dönem sonrasında ses kısıklığı hissediyorsanız bazı önerilerim olacak. Bazı gıdalar sesin daha iyi olmasını ödemi azaltarak sağlayabilir. Yıl boyunca onlarca ses sağlığı ile ilgili eğitim veriyorum. Bazen öğretmenlere, bazen ses sanatçılarına, üst düzey yöneticilere, çağrı merkezi çalışanlarına, öğrencilere. Hemen hemen her eğitimde soru cevap kısmında aldığım bir soru var. Hocam tamam da sesimiz kısılınca evde ne yapacağız? Evde ses kısıklığına ne iyi gelir? Evde ses kısıklığına iyi gelecek bir şey var mı? Tabii ki var. Öncelikle bir doktor olarak, genel olarak hekimler olarak hastaların sıkıntılarını evde çözmeye çalışması fikri hiç hoşumuza gitmiyor. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Anlatacağım evde ne yapabileceğinizi ama bu fikrin hoş bir fikir olmadığını söyleyeyim. Bunun nedeni ne? Niçin sesinizin kısıldığını bilmiyoruz. Ses kısıklığına neyin neden neden olduğunu bilmiyoruz. Belki ses teli kanseriniz var, belki nodülünüz var, belki çok basit bir ödem, belki üst solunum enfeksiyonuna bağlı olmuş. Neden olmuş bilmiyoruz. Sıklıkla hastalar geliyor işte hocam ya ben su içtim, ondan sonra sesim kısıldı. Geçer diye bekledim ama geçmedi. altı ay oldu geldim. Ne var ses telinde? Kocaman bir polip. Veya yeni başlangıç aşamasında bir ses teli kanseri, ses telinde bir beyaz leke. Başka bir şeyi bu nedenle gözden kaçırıyor olabiliriz. Bunu dipnot olarak vereyim. Bunu gözden kaçırmayın. Daha önce sık sık söylediğim gibi eğer üç haftadan uzun sürmüşse mutlaka doktorunuza görünün. Yeni başlamış şiddetli ses kısıklığında da bu üç gündür. Eğer üç haftayı geçmemişse, birkaç gündür olan bir ses kısıklığıysa, grip nezle sonrasında sesinizde bir boğukluk varsa, bir kabalık varsa veya böyle sesinizi yoğun kullandığınız bir dönem sonrasında ses kısıklığı hissediyorsanız bazı önerilerim olacak. Şimdi artık e, edebiyatı geçip artık sadede gelebiliriz, işin matematiğine gelebiliriz. Ses telinde evde yaparak iyileştirebileceğiniz iki şey var. İlki, sesin ve ses tellerinin daha hızlı iyileşmesini sağlayacak şeyleri ona yapmak. Yani iyileşme süresini kısaltmak. Bunu üç basamaklı bir yöntemle öneriyorum. Dinlendir, nemlendir, ısıt. Bir kere vücudumuzun bir yerinde problem olduğunda dinlenmek kadar iyi gelen bir şey yok. Sesinizi dinlendirmek, vücudunuzu dinlendirmek, uyumak, sesinizi daha az kullanmak, bağırmamak, gürültülü yerlerde konuşmamak dinlendirmenin en önemli yolu. Nemlendir, sesimiz suyu, nemi çok sever. Hastayken, sesimiz kısıkken normalden daha fazla su içmek, su buharını solumak, sıcak su buharını solumak, ses tellerinin daha nemli olmasını, kan akımının daha iyi olmasını sağlar ve iyileşmeyi hızlandırır. Üçüncüsü ise ısıtmak dedik değil mi? Isıtırken aslında ısıtma egzersizlerini, ses ısıtma egzersizlerini yapmayı öneriyorum. En basiti hımlamak. Hım, Demek. Düz hımı rahat çıkartabiliyorsanız inceye kalına gelerek yani hmm, hmm gibi dalgalanmayı yapmak. Bunu da rahat yapabiliyorsanız şarkı söylemek gibi mesela doğum günü şarkısı. Şarkının ne olduğu önemli değil. Keramet şarkıda değil, hımlamakta. Hımlamak egzersizini kullanarak ses tellerinizin ısınmasını, soğumasını, dinlenmesini sağlayabilirsiniz. Bu ısıtma soğutma egzersizleri ses teline masaj benzeri bir etki yaratarak iyileşmeyi kolaylaştırır. Bu üç şey yani dinlendir, ısıt ve nemlendir. Sesi hızlı iyileşmesi için önerdiğim ilk şey oluyor. Benim de kendimde ilk yaptığım şey oluyor. Ama evet, bana gelen soruların nedeni böyle zor şeyler değil. Herkes kısa yoldan köşeyi dönmek, kısa yoldan da iyileşmek istiyor. Herkes bana diyor ki hocam bana öyle bir gıda takviyesi, öyle bir bitki çayı öner ki içeyim, ondan sonra da hemen bağıra bağıra şarkı söylemeye başlayayım. Bir kere böyle bir büyülü bir ilaç olsa, böyle büyülü bir bitki olsa emin olun bunu en çok ben isterim, en çok da ben tavsiye ederim. Ama ne yazık ki böyle bir bitki yok. Evet, bazı bitkiler, bazı gıdalar sesin daha iyi olmasını ödemi azaltarak sağlayabilir. Normalde vücudumuzdaki ödemi, vücudumuzdaki inflamasyonu azaltan zencefil gibi, karabiber gibi, kebabiye otu gibi, e, hatta bazen karanfil gibi gıdalar boğazımızdaki ödemin de azalmasını sağlayabilir. Bu, bu ödemin azalması, vücudumuzdaki ödem azalması ne kadarsa o kadardır. Dediğim gibi bunların hiçbiri büyülü bir etkiye sahip değil. Hiçbiri doğrudan ses telimize değmiyor. Hepsi midemize, midemizden kana geçip seste bir iyileşme yaratıyor. Evet, böyle zamanlarda sıcak içecek içmek boğazınızı rahatlatabilir eğer boğazınızda ağrı varsa. Ama ses telinize doğrudan bir etkisi yok. Bu gıdaların da tüketmenin sesinize iyi gelebilecek tarafları var. Ama aşırıya gitmeden makul miktarlarda kullanabilirsiniz. Aslında evde bu şekilde hemen hemen her şeyi deneyebilirsiniz. Kaçınmanız gereken tek bir şey var. O da bu problem eğer üç haftadan uzun sürüyorsa mutlaka ses telinize endoskopla bakacak, bunu değerlendirecek bir kulak boğaz hekimine muayeneye gitmek ve ses telinizde gerçekte ne olduğunu öğrenmek. Onun dışındaki şeylerse biraz da deneme yanılma yoluyla size neyin iyi geldiğini bulmaya dayanıyor. Ses kısıklığı olduğu zaman insanı gerçekten yoran bir şey. Ama aslında galiba şunun altını çizmek lazım. Sesimizi çıkartan şey bir tel değil, bir metal parçası değil. Bir doku, bir kas, dudağımız gibi, yüzümüz gibi.
O yüzden de vücudumuzun hepsinde olduğu gibi, her yerinde olduğu gibi nasıl bazen ağrılar, bazen kızarıklıklar oluyorsa ses telimiz de bazen yoruluyor, bazen hastalanıyor. Ona bu şansı tanımak, dinlenmek, nemlendirmek ve ısıtmak gerekiyor. Umarım hiç ses kısıklığı yaşamazsınız. Ama ses kısıklığınız olduğu zaman evde artık yapabileceğiniz basit şeyleri biliyorsunuz. Bunlara rağmen ses kısıklığınız da geçmezse hemen benim gibi kulak burun boğaz hekimlerine geliyorsunuz ki biz nedenini bulup tedavinizi yapabilelim. Unutmayın, sesiniz sizsiniz, ona sahip çıkın.